Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Tütüncü Mahallesi'ndeyiz. Tütüncü Mahallesi'nde 1775 metrekare bir arsamız var. Arsamız bu araçın olduğu yer ve bu şekilde karşıdaki çevrili olan yerin sınırlar. Buradan da bu şekilde gidiyor. Yani şuradaki ağaç orada bitiyor sınır. Tabii tamamı arkaya kadar gitmiyor. Yerimiz düz. Resmi yolumuz bu ağaçların yanı. Tabii çalılık olmuş bu şekilde. Burası da temizlenip resmi yol açılacak. Şu an kapalı. Yerimiz 3 parçaya bölünebiliyor. 600 metre, 600 metre 3 tane arsa çıkıyor burada. Resmi yola cephesi bayağı var. O yüzden bölünebilir bir durumda. Görünen yer o arabanın olduğu yer, arabanın arkasına kadar da gidiyor. Hemen cami orada, evler var görüyorsun yanında. Bu şekilde. Resmi yol burası. Bu ağaçlık olan yer açılacak. Resmi yol açık değil. Bu şekilde yer. Bak hemen yanında evler de var. Görünüyor. Bak görüyor musun? Bu arabanın olduğu yer ve arkasına doğru 1-2 metre daha gidiyor. Arabanın arkasına kadar gidiyor. Burası bizim tarafımızdan satılıktır. İyi günler.